Genelde Avrupa'da refahın oluşmasıyla ilgili sömürgeciliğin, kolonizasyonun ana kaynak olduğuna dair bir yanılgı vardır. Aslında bu refah oluşumundaki ana kaynak sömürgecilik değildir. Uzun süren barış dönemleridir. Sömürgeciliğin getirisi ilk zamanlar sadece olur. İşte ilk zamanlar yağmacılık vesaire bu tür şeyler işgal olduğunda ilk yıllar her zaman getirisi daha fazla olur. Ancak bu kısa sürer, daha sonra götürüsü daha fazla olmaya başlar. Bunun sebebi de kolonileştirmeye çalıştığınız ya da sömürmeye çalıştığınız yerde daha sonradan oluşan direnişler, işte o direnişe bağlı olarak yaptığınız güvenlik harcamaları ve işte eskiden toprak kutsal göründüğü için toprak kaybetmemeye dayanan bir direnç ve bu direncin size daha fazladan yüklediği ordu maliyetleri, güvenlik maliyetleri, yönetim maliyetleri vesaire. Yani özetle ne kadar kaynak bolluğu olursa olsun sömürgeleştirmeye çalıştığınız yerde oluşan direniş daha fazla güvenlik harcaması yapmanıza sebep oluyor. Ve tarihte bunun bir sürü örneği var. Mesela Portekiz sömürge savaşları sırasında, ki Portekiz sömürgelerinden en son çekilen ülkedir, devlet bütçesinin yarısından fazlası sömürgeleri elde tutmak için o savaşlar sırasında askeriyeye ayrılıyor. Ve bu bütçe o kadar hükümeti zorluyor ki en sonunda işte Salazar rejimi devriliyor ve işte bir askeri darbe yoluyla daha sol eğilimli bir hükümet ortaya çıkıyor ve o sol eğilimli hükümet bütün o Portekiz sömürge savaşlarına katılan, hatta katılmayanlara da hepsine sömürgelere bağımsızlık veriyorlar. İşte Doğu Timor, Gine-Bissau, Mozambik, Angola vesaire. Aynı durum Portekiz'in komşusu İspanya için de geçerli. Mesela Amerikan-İspanyol Savaşı'ndan sonra İspanya büyük ölçüde sömürgelerinden mahrum kalıyor. İşte Küba, Porto Rico, Filipinler falan bunların hepsini ABD'ye kaptırıyor. Bazıları bağımsızlık alıyor falan. Artık sadece işte günümüzde Batı Sahra olarak bildiğimiz yer ve Fas'ın Rif bölgesi küçük bir kısmı İspanya'nın elinde kalıyor. Ve bu tabii ki İspanya'da donanmaya ayrılan bütçenin artık son bulmasını sağlıyor. Ve İspanyol İç Savaşı'na kadar süren süreçte İspanya tarihinin en büyük refah oluşumu dönemini yaşıyor. Neden? Çünkü işte Filipinlerin, Porto Rico'nun, Küba'nın elinde olduğu zamanlarda İspanya büyük bir donanmaya ihtiyaç duyuyordu ve donanma devlet bütçesinin inanılmaz bir kısmını yerken artık donanmaya ihtiyaç kalmıyor. Donanma büyük ölçüde küçültülüyor. Donanmaya ayrılan pay artık insanların sosyal hayatına, işte yardımlara vesaire yansıyor. Ve büyük bir refah oluşumu, 30 yıl süren bir refah oluşumu başlıyor. Ta ki İspanyol İç Savaşı'na kadar. Ve bu durum sadece Avrupa'da İber Yarımadası'ndaki Portekiz ve İspanya için geçerli değil. Mesela aynı durum Fransa için de geçerli olmuş. Fransa'da ekonomik büyüme 60'larda başlamış. Neden? Çünkü İkinci Dünya Savaşı bitmiş 45'te, 46-54 arası Çin Hindi'nde işte o Laos, Kamboçya, Vietnam O bölgede bir direniş olmuş. Bu sefer askerler oraya gitmiş. 54'te orası bitmiş. Bu sefer Cezayir başlamış. Zaten 54'te Cezayir başladığı için Çin Hindi'nden çekilmek zorunda kalıyorlar. 62'ye kadar bu sefer Cezayir'de gençler savaşıyor vesaire. Ki askerlerin devamlı, yani ülkenin iş yapacak, çalışacak erkek gençlerinin sürekli yurt dışında sömürgelerde, kolonilerde savaşması ülke içerisinde iş verimliliğini düşürüyor. Çünkü iş verimi en yüksek olacak olan genç erkekler dünyanın başka uçlarında savaşıyorlar. Bu sizin ekonomik büyümenizi etkiliyor. Nüfus artışınızı etkiliyor. Çünkü kızlar evlenecek erkek bulamıyorlar. Çünkü erkekler piyasada yok. Savaştalar sürekli. İngiltere'nin hiçbir savaş ya da direnişle karşılaşmamasına rağmen 1946'dan 60'a kadarki süreçte Afrika'daki, Asya'daki sömürgelerinden hep savaşsız çekilmesinin sebebi de bu aslında. Çünkü sürekli güvenlik maliyeti daha fazla yönetim maliyetine sebep oluyor. Sürekli isyanlar çıkıyor, sürekli direnişler oluyor vesaire vesaire. Yani siz daha ucuza baharat alayım, daha ucuza şeker alayım derken aslında daha fazla silaha yatırım yapıyorsunuz, daha fazla askeriyeye yatırım yapıyorsunuz. Bir kazanç sağlayayım derken ona karşılık 2-3 kayıp söz konusu oluyor. Yani demek istediğim aslında sömürgecilik, mandacılık Avrupa ülkeleri için getirisinden çok götürüsü olan faktör oldu. Ama genelde tam tersi bir şekilde sömürgeciliğin Avrupa'yı refah olarak yükselttiği düşünülüyor. Aslında Avrupa'da refah oluşumunu sağlayan en büyük sebep son 80 yıldır Avrupa içerisinde büyük bir savaşın olmaması. Yani düşünün, 50 yıl siz çalışıyorsunuz, didiniyorsunuz, işte ev alıyorsunuz, araba alıyorsunuz. 50 yıl sonra bir savaş çıkıyor, araba da gidiyor, ev de gidiyor, bir bomba düşüyor. 50 yılın, 100 yılın birikimleri heba oluyor. Ki Avrupa'nın tarihi de hep böyle büyük savaşlarla dolu. Mesela Afrika'ya, Asya'ya, Amerika'ya baktığınızda savaşlar tabii büyük olanları da var ama çoğu küçük ölçekli. Ama Avrupa'da çıkan savaşlar işte sık nüfusun olmasından ötürü ve şehirleşme oranının yüksek olmasından ötürü daha yıkıcı oluyor. Bir savaş çıktı mı 50 yılın, 100 yılın birikimini silip süpürüyor. Ama 1945'ten sonra Yugoslavya Savaşı dışında büyük bir savaş hiç yok. Yani yılların emeğini silip süpüren savaşlar yok. Bu yüzden o 80 yılda günümüzde gelinen refah ortamı oluşmuş oluyor. Zaten insanların Avrupa'dan sürekli Amerika kıtasına göç etmelerinin sebebi de yılların emeğini silip süpüren savaşlardan dolayı. Yani Amerika'da, Kanada'da ya da diğer Amerika kıtasının çoğu ülkesinde yılların emeğini silip süpüren savaşlar olmuyor. O yüzden insanlar Avrupa'dan sürekli oraya göç etmişler ve Amerika kıtasının günümüzde nüfusunun çoğunluğunun beyazlardan oluşmasının sebebi de işte bu. Avrupa'daki savaşlardan kaçıran insanlar. Amerika'da, Kanada'da kendi sınırları içerisinde büyük bir savaş olmadı. Latin Amerika'ya baktığımızda tabii Kuzey Amerika'daki gibi bir refah ortamı yok. Gene oraya da beyazların çok göçü oldu. Ama orada da ne var? İşte mesela en fakir ülkelere bakıyoruz. Yine tarihinde büyük savaşlar olmuş ülkeler işte Paraguay, Şili, Bolivya, Peru, işte Kolombiya, Venezuela. Bunlar hep büyük savaşlar görmüş ülkeler. İşte liberal muhafazakar savaşları ya da o Kolombiya'nın dağılması süreci vesaire. Bunlar oldukça kanlı savaşlar oldu. Ya da Meksika işte ABD'den çok darbe yedi vesaire. Bir de tabii daha geç bağımsız oldular bunlar. Ondan dolayı da yani ABD ve Kanada'ya kıyasla barış ortamları bunlarda çok daha geç oldu. Yoksa sömürgelerin bir getirisi olsa günümüzde Avrupa'nın en zengin ülkeleri, yani Avrupa içerisinde kıyaslama yaptığımız zaman en zengin ülkeler en az sömürgecilik yapmış ülkeler olmazlar. İşte İzlanda, Norveç, Finlandiya, İsveç, bunlar Orta ve Güney Avrupa ülkelerine göre en az sömürgecilik işlerine karışmış olanlar ama onlar arasında da en çok refah olmuş olanlar. Halbuki iklimi vesaire bayağı ekonomik gelişime engel olması lazım. Ama neden? İşte barış ortamı uzun sürüyor. Zaten İzlanda'nın tarihinde büyük bir savaş yok. Norveç'in yok. İsveç zaten 2. Dünya Savaşı'na bile girmemiş vesaire vesaire. Yani önemli olan bir yeri işgal etmek, yağmalamaktan ziyade barışın mümkün olduğunca uzun sürmesi. Refah oluşumu için en önemli şart bu. Peki Afrika o zaman niye geri kalmış? Onu da bir sonraki videoda.